Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Şengül. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün zeytin salatası yapacağım kahvaltılık sizlere. Onun için kuru domatesimi haşlayacağım. Haşlamakla başlayalım. Suyumu koydum, kaynattım. Şimdi domates kurularımı ekledim. Bu burada haşlanırken burada da biberimi közlüyorum arkadaşlar. Koydum. Ocağımın üstünde. Evet arkadaşlar, zeytin salatası yapacağım. Yeşil zeytin sabah kahvaltılık. Onun için yeşil soğanım var. Yeşil nanem, maydanozum, kuru domates, yeşil zeytin, bir adet közlenmiş biber, yaprak biber, ee, nar eşkim, zeytinyağı. Şimdi yeşilliklerimi doğramakla başlayacağım salatamı. Kırmızı biberlerimi de doğrayacağım. Çok küçük doğramıyorum ki çatalımıza gelsin diye. Kuru domateslerimizi de Domateslerimi de aldım. Şimdi yeşil zeytinlerimi de ekledim. Şu şekilde. Yaprak biberimi de, nar eşkim, zeytinyağımı da ilave ettim. Şimdi burada çok az cevizim kalmış arkadaşlar. Fazla kalmamış evde. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Cevizimi de ekledim. Tuz atmadım. Ben kuru domates tuzlu oluyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Limon da sıkabilirsiniz. Ben nar ekşisi koyduğum için limon sıkmadım. Evet arkadaşlar, bugün de yeşil zeytin kahvaltılık yeşil zeytinle salata yaptım. İnşallah denersiniz arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız arkadaşlar. Bugün de bir videomun sonuna geldim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden olanlara da olmayanlara da çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.